BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün XRP analiziyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün hızlı bir şekilde sizlere XRP'ın analizini yapacağım. Aynı şekilde grafik üzerinden ve önemli gelişmeleri de yine bu videoda sizlere aktaracağım. Aynı şekilde XRP ileride ne olabilir? Bununla ilgili de yine bu düşüncemi bu videoda sizlere aktaracağım arkadaşlar. Sizleri bekletmeden hızlı bir şekilde videoya geçmek istiyorum. Öncelikle piyasanın genel bir durumuna baktığımızda gayet %1'lik %2'lik yükselişlerle devam etmekte. Tabii ki Ukrayna-Rusya arasındaki bir savaş gerginliği üzerinden piyasalar etkileniyor. Bununla ilgili zaten Twitter'dan duyuru yapmıştım. Aynı şekilde Twitter'dan da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada daha çok paylaşım yapıyorum. Öncelikle XRP'la geldiğimizde şu anki değeri 0.83 dolar seviyelerinde gösteriyor ve 24 saatte de %8'lik bir yükseliş yaşadı. Aynı şekilde şu anda TradingView'e geldiğimde arkadaşlar şu anki değerinin yani al sinyali verdiğini gösteriyor. Bakın bu tamamen bir robot, yani alım satım robotu. Genel olarak da hani doğru çalışır ve şu anda da al sinyali vermiş durumda ve aynı şekilde grafik üzerine de geldiğimde arkadaşlar burada bir yükselişten sonra 1.97'leri gördükten sonra sürekli bir düşüş iniş trendi içerisinde geldi ve aynı şekilde buradaki direnç seviyelerine de baktığımızda da arkadaşlar 91 cent, aynı şekilde 1.02 ve 1.9 dolar seviyeleri üzerinde olduğunu görüyoruz. Yani benim buradan XRP'ın yukarı yönlü hareket etmesi arkadaşlar yine 1 doları aşması gerekiyor. Benim kendi düşüncem tamamen. 1 dolar aştıktan sonra XRP hızlı bir şekilde yoluna devam edecektir. Tabii ki XRP'ın bu seviyelerde kalmasını en büyük tetikleyenlerden bir tanesi de arkadaşlar davası. Davasında da önemli bir gelişme yaşandı aslında. Biliyorsunuz ki bu dava halen da bir sonuca bağlanamadı. O yüzden de XRP saydığı yerde saymaya devam ediyor. O yüzden de şöyle bir gelişme var XRP hakkında. Yine baktığımız arkadaşlar 10 Şubat tarihinde SEC'in bu notları teslim etmesi için yasal talepte bulunan, biliyorsunuz ki geçmiş dönemde Ripple davası ile ilgili açıklamalar yapılmıştı. Menkul kıymetler olmadığı belirtilmişti. Bununla ilgili Ripple tarafından bir belge istenilmiş. Tabii ki bu Yargıç Sarah Netburn SEC'in itirazını reddetmesini istemiş ki böyle de bir şey de var. Yine aynı şekilde bu belgeleri teslim ettikten sonra farklı bir sonuç ortaya çıkarsa Ripple'da yine önemli bir gelişme yaşanabilir arkadaşlar. Bunu da yine burayı da dikkat etmekte fayda var. Yine aynı şekilde birinci nokta 1 doları aşması tamamen yükselişe geçmek için. İkinci olay da bu yine belgeler teslim edildikten sonra Ripple'ın yapacağı açıklama ve tabii ki SEC tarafından gelecek açıklama çok dikkat çekici olacaktır. Aynı şekilde Ripple'da yine dijital euro üyesi oldu. Yine bu da çok önemli bir gelişme Ripple için. Ama halen daha yükseliş hareketine devam ettiremiyor. O yüzden de benim XRP'ın önümüzdeki günlerde 1 doları aştıktan sonra arkadaşlar güzel bir şekilde yükseleceğini düşünüyorum. Şu anda da bir alım fırsatı var mı? Evet var. Şu anda da parçalı alımlar yapılabilir. Bakın elinizde hani Ripple'a gireyim alayım diyorsanız bile, çünkü daha önce Biliyorsunuz ki 1.20 1.30 dolarlardan da konuşuyorduk. Hızlı bir şekilde 55 sentlere kadar da geriledi Bitcoin'in gerilemesiyle birlikte. O yüzden de çok dikkatli olmakta fayda var. Elinizdeki parayı parçalayarak arkadaşlar alımlar yapılabilir, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Dediğim gibi şu anda XRP için her şey yoluna giriyor gibi bir açıklama var. Haberler bu şekilde gösteriyor. Ripple'ın 1 dolar üzerine atması ve bu davadan da gelecek olumlu bir gelişmeyle birlikte Ripple 1 dolar üzerinden sonra arkadaşlar hızlı bir şekilde 2 dolar seviyelerini göreceğini düşünüyorum. XRP analizimiz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir farklı bir analiz isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın, bol kazançlar.